Sabah kahvaltılarının vazgeçilmezidir simit ve poğaça. Peki lezzetli bir simit ve poğaça nasıl hazırlanır diyorsanız onun cevabını verecek değerli bir ustayla birlikteyiz. Karaman'dayız. Bu anlamda kendi markasında oluşturan değerli bir girişimciyle Aziz Usta ile birlikteyiz. Dilerseniz hem simidin öyküsünü hem başarı öyküsünü sizlerle buluşturalım. Merhabalar Aziz Usta.
Merhabalar.
Öncelikle ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Şimdi önce bir hikayenizi alalım. Bu unlu mamuller sektörüne neden girdik, nasıl girdik, ne kadar süredir Karaman'da kendi markanızla hizmet veriyorsunuz?
Meslek hayatımda 93'te başladım.
Hı hı.
10 yıldır da Karaman'da hizmet vermekteyim.
Hı hı.
Konuda yani hep daha iyisini nasıl yapabilirim, hep onun üzerine çalışmaya.
Onun çabasındaydınız ve kendi markanızı oluşturdunuz.
Tabii, kesinlikle. Kendi markamda oluşturdum. Çok şükür de iyi gidiyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Fırınımızda neler pişiyor? Şimdi simit ve poğaça dedim ama birçok ürün pişiyor burada. Neler sunuyorsunuz misafirlerinize?
Kesinlikle yani unlu mamul üzerine ne varsa mümkün mertebe pişirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Tatlı çeşitlerim var. Kuru pasta, kurabiye, yani ağzı tatlandıracak ne varsa her şey mevcut.
Hı hı. Hı hı. Şimdi öncelikle unlu mamulleri sayalım tek tek. Neler var?
Tabii. Öncelikle şöyle gevrek simidim var. Çok kendi tabii kesinlikle.
Siz kendinize özel bir simit. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca Karslı kaşarlı poğaçam var. Bunlar çok lezzetli ve çok emek gösteren bir iştir.
Hı hı. Hı hı.
Bir de tereyağlımız var.
İkinci simidiniz değil mi?
Evet.
Farklı iki simit.
Evet, bu tereyağlı Karaman'ın vazgeçilmezinden biridir.
Hı hı.
Ayrıca gül böreğimiz var. Bunların peynirli patateslisi var.
Hı hı. Hı hı.
İzmir'e has olan boyozun Karaman versiyonunu yaptık.
Versiyonu var. Farklı yapmışsınız.
Evet.
Hem boyut olarak farklı hem şekil olarak.
Daha farklı. Evet. Daha güzel, daha lezzetli olmasını istedik.
Hı hı.
Bir de şöyle kaşarlı poğaçam var.
Üretiminiz ne zaman başlıyor? Ne kadar sürüyor? Ne kadar miktar, üretim miktarımız günlük?
Şöyle söyleyeyim, bizim 24 saat hizmet yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İmalatımıza mümkün mertebe günün 16 saatinde imalat devam ediyor.
Hı hı hı.
Bunun hazırlanışı hep daha taze, kendi halinde dinlenmesi gereken ürünlerimiz olduğu için daha güzel nasıl yapılır?
Hı hı. Hı hı.
Hep onun üzerine çalıştım kesinlikle.
Onun çabasındayız. Günlük taze katkısız şeyler üretiyoruz.
Kesinlikle.
Peki tatlı olarak neler var?
Tatlı olarak şöyle cevizli bademli kurabiyem var.
Hı hı.
Çikolatalı kurabiyelerim var.
Hı hı.
Elmalı kurabiyem var.
Aynen.
Fıstık dolma var. Ayrıca içinde fındık da var.
Çok güzel gözüküyor.
Tabii çok güzel, muazzam.
Evet.
Sütlü, limonlu, frambuazlı, çikolatalı.
Çeşitleri farklı farklı.
Bu da ayrıca brownie kekimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii en çok ilgi gören sizin de çıkış noktanız olan simidi bir değerlendirelim. Lezzetli bir simit nasıl hazırlanır? Sizin simidi farklı kılan nedir diğer simitlerden?
Malzemeden kaçınmayacağız.
Hı hı.
En iyi malzeme hangisi onu kullanacağız.
Hı hı.
Yani kaliteden ödün kesinlikle vermiyoruz. Vermediğin zaman da ortaya güzel bir malzeme çıkıyor.
Malzeme çıkıyor, aynen öyle.
Kesinlikle.
İki çeşit yapıyoruz.
Evet.
Tereyağlı ve aynen o daha çıtır çıtır olan, bu biraz daha mı yumuşak?
Tereyağlı ve gevrek simit. Aynen. Bu da yumuşak böyle pamuk gibi.
Aynen.
Yediğin zaman böyle ağza dağılan bir ürün.
Dağılır. Peki gün kaçta başlıyor burada? Kaça kadar hizmetimiz sürüyor?
Şimdi bize 24 saat hizmet vermekte devam ediyoruz.
Üretim 24 saat. Peki satış?
Satış aynı keza.
Çok güzel. Hı hı.
Yani satış aynı keza.
Yoğunluğunuz ne zaman artıyor gün içinde?
Yoğunluğumuz sabah 6'dan başlıyor. Akşamleyin saat 6'ya kadar sürekli yoğunuz.
Hı hı. Kimler geliyor bu ürünlerden alıyor? Neden sizi tercih ediyor Karamanlılar?
Yani Karamanların bizi tercih etmesinin en büyük etkeni hem damağa hizmeti veriyoruz hem de güler yüzü hizmetimiz var.
Hı hı. Hı hı. Güven de önemli, güveniyorlar da.
Kesinlikle, kesinlikle.
Katkısız ve doğal da yapıyorsunuz birçok ürününüzü.
Her şey doğal olarak.
Kaç kişi çalışıyor bütün bu markanın oluşumunda emeği olanlar?
Şu an 9 kişi çalışıyoruz.
Hı hı.
Pandemiden dolayı normalde 16-17 kişi de çalıştığımız zamanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı, hı. Yeriniz de 3 kısımdan oluşuyor. Hem vitrin kısmınız var, hem bu kısım, hem de üretim kısmınız değil mi?
Aynen, imalatın her yeri kesinlikle, kesinlikle.
Burada da ağırlayabiliyorsunuz misafirlerinizi. Kaç kişiyi ağırlıyoruz aynı anda?
Yani 50-60 kişiyi rahat ağırlayabiliyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O konuda kapasitemiz var.
Aynen. İlerisi için hedeflerimiz peki var mı?
İlerisi tabii şu an şehirler arası bir çalışmalarımız var.
Başka noktalarda, başka şehirlerde de markanız olacak.
Tabii, kesinlikle. Olacak inşallah. Bunun çabasını sarf ediyoruz.
Hı hı.
Şu an yani adım adım ilerlemeye devam ediyorum.
Hı hı hı. Aziz Bey, öncelikle genç bir girişimci olarak kutluyorum. Karaman bölgesine böyle bir markayı kazandırmanız çok değerli.
Teşekkür ederim.
Bütün bu hikayenizi ekrana paylaşmanız, bizi misafir etmeniz de çok güzeldi.
Ne demek?
Tüm bunlar için de kutluyorum sizi.
Sağ olun.
Temel anlamda markamızı, ürünlerimizi, çeşitlerimizi, her şeyi konuştuk ama son olarak neler söyleyelim izleyicilerimize?
Öncelikle hizmetlerimin devamını getirmeye devam istiyorum.
Hı hı.
Ve Karamanların bizi tercih ettiği için çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bu tercih ettiğinden dolayı herhangi bir şımarmamız olmayacak.
Hı hı.
Hizmetlerimizin sonuna kadar devam ettireceğiz ve en iyisi hangisi ise daha iyisini yapmak için çaba sarf edeceğiz.
Hı hı. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz. Yeni projelerinizde yeniden görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.